Müsaadenizle. Lady Li, Lady Chu geldi.
Bu saatte burada ne işi olabilir ki? Onu görmeliydim. Ben geri dönmesini söylerim.
İçeri al Çiyan.
Hoş geldiniz Lady Chu.
Gidebilirsin.
Tamam.
Şu sıra kendini iyi hissetmediğini duydum. O yüzden gelip seni görebilirim diye düşündüm. Bunlar güneye özgü ünlü Yunmeng mandalinaları. Çin'e geldiğimden beri nadiren tedarik edebiliyorum. Neyse ki mevsimi geldiği zaman ailem beni unutmuyor, ilk hasattan gönderiyor. Elimdekilerden sana da biraz getirdim. Hı? Tadına bak. Hmm. Bunlar Chu'dan yeni geldi. Taze ve sulu. Al, sen de ye.
Gerçekten çok güzelmiş.
Eh, bu kadar çok beğendiysen bundan sonra sana da mandalina getirtirim.
Sana hayranım aslında. Hep güzel kıyafetler giyiyorsun. Basit ve naif bir şekilde hayatını yaşıyorsun. Bu güzel bir şey.
<laughs> İtiraf etmeliyim ki ana vatanımdayken ailemin göz bebeğiydim, sürekli şımartılan biriydim. Çin'e geldikten sonra ana kraliçe her zaman üzerime titredi. Biliyorum, saraya girdikten sonra sana çok çirkin şeyler yaptım. Umarım beni affedebilirsin. Sayende Hanfei ile ilgili maruz kaldığım suçlamalar hepsi düştü. Masumiyetimi ispatlamama yardım ettin.
Doğrusunu istersen bugün neden geldiğini hiç bilmiyorum. Belki de sormak istediğim bir şey var. Lady'min unvanını kaybetti. Suçlamalarının asılsız olduğu görüldü. Belki de senin için majesteleriyle konuşmamı istemek için geldin. Eski unvanını iade etmesi için. O zaman geri dönebilir. Eskisi gibi haremdeki hayatına devam edebilirsin.
<laughs> Ne diyebilirim? Sen gerçekten çok akıllısın. Yine aklımı okumayı başardın. <laughs> Cidden. Benim için majestelerine birkaç olumlu şey söylersen sana gerçekten minnettar kalırım. Şimdiden çok sağ ol.
Leydim. Kötü haber Leydim. Büyük ana kraliçe öldü.
Ne dedin?
Büyük ana kraliçe öldü Leydim. Leydim.
Lady Chu. Kraliçem öldü. Ben size vefasızlık ettim. Size gerektiği gibi hizmet edemedim. Siz çekip gittiniz. Benimle gurur duymanızı sağlayamadan göçtünüz. Beni Çin sarayında yalnız bırakıp gittiniz. Ne yapacağım ben şimdi? Beni sarayda yapayalnız bırakıp gittiniz. Ne yapacağım ben şimdi? <laughs> Çabuk hemen gidip onu görmeliyim.
Leydim. Leydim. Leydim.
Güney Sarayı.
Kraliçem, affedin beni. Birkaç gündür kendimi iyi hissetmiyordum. Sizi ziyaret edemedim. Lütfen beni affedin.
Burası çok soğuk. Oh, bu sarayda bir başımayım. Yalnızım. Yapayalnızım.
Zayıf düşmüşsünüz kraliçem. Burası gerçekten çok soğuk. Burada iyileşemezsiniz. Döndüğümde majesteleriyle konuşacağım. Daha sıcak bir oda tahsis etmesini isteyeceğim ondan.
Gerek yok. Ben bir yere gitmek istemiyorum. Sadece burada ölmek istemiyorum.
Kraliçem, vatan özleminizi anlıyorum. Ben de yaşıyorum. Ama Çin'den Cao'ya giden yol uzun. Yolculuk aylar sürer. Bedeniniz çok zayıf düşmüş. Sağlığınız buna uygun değil maalesef.
Hayır, umurumda bile değil.
Aa, kraliçem.
Hayır, umurumda değil. Cao'ya dönmek istiyorum. Orası benim gerçek evim. Eğer öleceksem memleketimde ölmek istiyorum ben. Git ve Yinşen'e söyle. Cao'ya geri dönmeme izin versin. Eğer izin vermezse sürünerek de olsam, can da versem evime geri döneceğim. Ah, Li, bana yardım et. Yardım et bana. Ha,
<laughs> Kraliçem, lütfen artık dinlenin.
ha, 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 ha.
Hadi. Saygılarımı sunuyorum.
Ne oldu Li?
Sizden bir ricada bulunmak istiyorum.
Benden bir şey istediğin pek nadirdir. Ve seni tanıdığım kadarıyla kendin için benden bir şey istemezsin. Her zaman başkası için. Haksız mıyım?
Doğru söylüyorsunuz. Sizden anneniz için bir şey isteyeceğim. Cao'ya dönmesine izin verin.
Annem mi? Bunu senden o mu istedi? Cao'ya mı dönmek istiyor?
Majesteleri, anneniz bir süredir hasta. Son zamanlarda daha da kötüleşti. İyice halsiz ve güçsüz. Bir türlü iyi hissedemiyor. Korkarım fazla zamanı kalmadı. Sanırım o da bunun bilincinde. Eğer ölecekse Cao'da olmasını istiyor. Bu yüzden son dileğini yerine getirmek için sizden izin istiyorum majesteleri.
Anlıyorum. Ben onu her zaman ihmal ettim. Sense her zaman sahip çıktın. Fakat mevcut şartlar altında annemin Cao'ya dönmesine izin veremem.
Majesteleri Cao'ya saldırmayı mı planlıyor?
Evet. Han Devleti'nin fethi tamam. Wei'yi ele geçirme planımız yolunda gidiyor. Üç büyük içinde geriye sadece Zhao kaldı. Ama Zhao güçlü bir devlet. Korkarım bu savaş kanlı olacak. Bu şartlar altında annemle beraber Zhao'ya gitmene izin veremem. Her yerde kaos hakim. Bu çok büyük bir risk.
Yeni bir savaş başlatacaksın.
Devletleri birleştirmek istiyorsam savaştan kaçınmak mümkün değil. O yüzden yola çıkmanıza, Zhao'ya gitmenize izin vermem. Kimlikleriniz açığa çıkarsa, Zhao askerleri Çin kralının cariyesi olduğunu anlarsa, o zaman sadece askerler değil, sivil halk da sizi linç etmek isteyecektir. Li, dövüş sanatlarındaki yeteneğini iyi biliyorum. Ama ne kadar merhametli olduğunu da biliyorum. Sonunda kendine zarar vermeni istemem.
Ne söylersem söyleyeyim, hiçbir şey Zhao'ya saldırmanı engellemeyecek. Lütfen. Annenin gitmesine izin vermemeni anlayabiliyorum. Ama uzun yıllardır ev hapsinde kalıyor. Bazen bütün yıl onu hiç görmediğin oluyor. Ziyaret bile etmedin. Bu kraliçe için bir ceza ise fazlasıyla çekti zaten. Majesteleri kraliçeyi çıkarmama izin verirse kimliklerimiz gizli kalacak. Söz veriyorum. Yalvarıyorum sana. Onu Zhao'ya götürmeme izin ver.
Tamam. Bu kadar ısrarcıysan, ben de buna hayır dersem, annem çok kalpsiz olduğumu düşünecektir. Huben askerlerinden bir birlik size eşlik edecek. Benim ve Mengwu liderliğindeki ordu geriden takip edecek. Bir sorun olursa beni hemen bilgilendirirsin.
Sağ olun majesteleri. Müsaadenizle gideyim artık.
Tamam. Jaguar,
Emredin majesteleri.
Lady Lee'nin güvenliğini Li John'a verin.
Elbette. Emredersiniz.
Çin öte sınırı.
Kraliçem, çok mu soğuk?
O kadar değil. Li, sen bilmezsin ama geçmişte ister yaz olsun ister kış, her gün ince giyinir dans ederdim. O yüzden bu soğuk benim için hiç... Hepçi, hepçi.
Kraliçem, bu pelerin tilki kürkü. Sizi sıcak tutar.
Gerek yok. Dedim ya üşümüyorum diye.
Üşümediğinizi biliyorum. Sabah yola çıkarken Çiyan beni fazla kalın giydirdi. Bu tilki kürkü benim için şu an çok fazla. Hiç olmazsa şimdilik giyin, olur mu? Israr ettiğim için kızmayın bana lütfen.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.